Bir gün Padişah üçüncü Selim Vehbi'yi yanına çağırır ve "Bana öyle bir şiir yaz ki ilk mısrayı okuyunca içimden seni öldürmek, ikinciyi okuyunca ödüllendirmek gelsin" der ve ortaya şöyle bir şiir çıkar. Azm-ü hamam edelim, sürtüştürem ben sana, Kese ile sabunu, rahat etsin cismü can. Lal-ı şarap içirem ve ıslatıp geçirem, Parmağına yüzüğü, hatemi zer drahşan. Eğil eğil sokayım, iki tutam az mıdır? Lale ile sümbülü kahkülüne nevcivan. Diz çökerek önüne ılık ılık akıtam, Bir gümüş ibrik ile destine ab-ı revan. Salınarak giderken arkandan ben sokam, Ard ettiğin beline olmasın çamur aman. Kulaklarından tutam, dibine kadar sokam, Sahtiyandan çizmeyi olasın yola revan. Öyle bir sokayım ki kalmasın dışarıda hiç, Düşmanın bağrına hançerimi nagehan. Eğer arzu edersen ben ağzına vereyim, Yeter ki sen kulundan lokum iste her zaman. Herkese vermektesin, bir de bana versene, Avuç avuç altını, olsun kulun şaduman. Sen her zaman gelesin, ben Vehbi'ye veresin. Esselamun aleyküm ve aleyküm selam.